İyi akşamlar. Nasılsınız? Ben de bazen zorla gülmeye çalışıyorum ama fazla iyi değilim. Allah iyilik versin, hepinize iyilik versin. Hepimize öncelikle sağlık. En önemlisi sağlık. Bugün de saçlarımı boyadım. İşte rutin olarak bir şeyler yaptık. Allah öncelikle hepimize iyilik versin. Çocukluğumdan gelen bir şey. Çocukken yani hiç sevildiğimi hissetmedim ben. Annemden, babamdan. Biz üç kardeşiz. En küçük benim. İşte bir ablam var İstanbul'da, bir abim var. Evli. Sevildiğimi hiç hissetmedim ben. Yani annem babam zaten bunu hiç göstermezlerdi. İşte hep ötekileştirdiler, hep dışladılar. İşte annem 4 yıl önce vefat etti. Allah rahmet eylesin. Yani yine mekanı cennet olsun. Son zamanlarda biraz göstermeye çalıştı. Yine de sonuçta anadır, hakkı var üzerimde. Ama ne çocukken ne sonrasında hiç hissettiğimi söyleyemeyeceğim ama tabii ki yine mekanı cennet olsun. Annem vefat ettikten sonra beni mahkemeye verdiler. İşte İstanbul'da bir ablam var. O da doktor. Hiç ihtiyaçları olmadığı halde ailemin de şu an babamın da ihtiyacı yok. Maddi durumları gayet iyi. Beni mirastan men etmek istediler. Feragat etmemi istediler. Ben şimdi uzun yıllardır kirada oturuyorum. Bana ev vermemek için. Yani ben de kimseye bugüne kadar, Allah kendinden başka hiç kimseye beni muhtaç etmesin inşallah. Ne paralarında gözüm var, ne pullarında, ne evlerinde gözüm var. Ama evlat olarak hakkım olduğunu düşünüyorum. Babamı da evlat ayrımı yaptığını düşündüğüm için, hakkım olduğunu düşündüğü için beni de 4 yıldır mahkemelerde uğraştırıyorlar. Ben de bir avukat tuttum. İşte Ekim'de mahkeme olacak. İşte avukat hakkımı savunuyor. Yani ben de hakkımı istiyorum. Ha gözüm yok. Bu dünya hani gözüm var mı? Hiç yok. Çünkü ben paracıl bir insan değilim. Ama bu evlat ayrımının işte bana hissettirilmesi, işte miras da hak olduğu için bundan ben de istiyorum yani. Evlat ayrımı yapmak çok kötü bir şey. Yani anne babalar için bütün evlatlar aynı olması lazım. Yani ben kendim anne olamadım. Ama anne olup da bunun hakkını gerçekten veremeyen çok insan var. Yani sonuçta ben kendi annemi yine istisna diyeyim yani çünkü olumlu çok yönleri de vardı. Ama mekanı cennet olsun ama olumsuz yönleri olup da sadece işte çocuğum olsun diye gerçekten bu devirde çocuk sahibi olan çok insan var yani. Maalesef.
Yani çocuklarınızı her zaman için sevin. Yani ben inanın şu an 45 yaşındayım. Hayatımda o kadar çok sorunlar yaşadım ki bu sevilmemekle ilgili. Yani aileden sevilmemekle ilgili. Hani mesela Allah'a şükür yani eşimle ilgili bir problem yok ama bu çocuklukta sevilmemek, bu çocukluk travmaları kendinde bir yara yol açıyor. Yani mesela eskiden çok neşeli hallerim olmasına rağmen şimdi eskisi kadar neşeli değilim. Kendinle sürekli olarak hesaplaşıyorsun yani. O yüzden anne babalara çok iş düşüyor. Yani çocuklarınızı sevin. Mesela bir Deniz Akkaya diye biliyorsunuz bir eski manken var. O çocuğu için neler dedi. O zaman o kadını o kadar çok eleştirdim ki. Ya hem bir çocuğu dünyaya getiriyorsun hem çocuğun arkasından konuşuyorsun. O lafları edebiliyorsun. O kadar çok eleştirdim ki o kadını o zaman. Yani öyle bir annelik olamaz. Öyle bir annelik olamaz. Çocuklarınıza her zaman sevginizi gösterin. Hayatınızda sizin önceliğiniz, yani evladı için, evladı olanlar için söylüyorum. Öncelik çocuk olmalı. Ya ben anne olmadığım halde bunun farkındayım artık. Yani anne baba olanlar daha fazla farkında olmalı. Daha iyi evlatlarına daha iyi davranmalılar. Çünkü ileride bakın benim gibi üzüntüler yaşamaması için, çocuklarınızın benim gibi üzüntüler yaşamaması için lütfen çocuklarınızın kıymetini bilin. Gençlerin kıymetini bilin. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere.